Evden çıktım, geldim bile okula. Şimdi hemen seçimi halledeceğim. Tomris evde bekliyor. Çıktığımda nasıl ağladı bir görseydiniz ya. İki kat indim, hala sesi geliyordu. Okul çok yakın ama umarım da boştur. Şimdi oyumu kullandım. Marketten birkaç bir şey aldım. Eve geçiyorum. Bakalım benimki ne yaptı. Çok merak ediyorum girdiğimdeki tepkisini. Çünkü ilk kez evde yalnız kalıyor. Çok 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 sıra vardı. Yani benim olduğum sandıkta dehşet sıra vardı. Ben eve geldim. Tomris kızım da burada. Hiçbir yere kıpırdamamış. Ayakkabılarının altına girmiş. Orada beklemiş. Tomris bak. Bak kim var burada kızım. Kendine bir bak. Dışarı bakıyor. Cam açık. Bakın şunun güzelliğine. Şimdi kaçacak benden. Hadi gel, bırakıyorum seni, tamam. Gel hadi bırakıyorum, gel. Şişeme şu stickerları yapıştıralım. Şunları yapıştırmayacağım galiba ya. Şunları yapıştırayım. Bir de şunu şuraya yapıştırayım. Ya da dur şunu yapıştırayım. Yok. Bunu istem. Çok kararlıyımdır.
Daha eğitim verilmişte filan ve buralardaki büyük sandıklar açılmış değil. E, şu anda belki de Türkiye'de görülmüş en büyük e, medya operasyonuyla.
Hastane işlerimden yine günaydın. Bir bitmedi bu işler. Şimdi oturdum bir kahve içeceğim. Bir de böyle iki tane küçük kurabiye aldım. Yani öyle doktorumu bekliyorum. Bakalım. Ben şimdi hastaneden eve geldim. Bugün tatil biliyorsunuz öğretmenlere. Ben de hastane işlerimden birkaçını halledeyim istedim. Küpelerimi takmayı unutmuşum. Geri hastanede çıkarmıştım. Şimdi eve geldim. Birazcık Tomris Hanım'la oynadık. Tomris Hanım. Tomris Hanım. Güzel kızım benim. Çık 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 çık. Hmm. Tomris Hanım daha alışma sürecinde. Ama benim eve geldiğimi duyunca böyle hemen mi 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 falan yapıyor. Çok tatlı. Şimdi e, Migros Hemen'den bir şeyler söyledim. İşte kefir falan içeyim, atıştırmalık yapayım dedim kendime. Akşam için de tavuklu salata yapacağım. Buzluktan tavuk çıkarayım, o da dursun. Onun dışında e, bugün yapacağım bir şey yok. Yarın bakalım bu çocuk benden nasıl ayrı duracak. Yarın iş var. Sonra çıkışta annemle ablamla yemeğe gideceğiz. Anneler günü yemeğini çıkaracağız anneme. Ee, Pazar günü seçim olayları falan olduğu için ben o tarafa geçememiştim. E, çünkü hem oy kullanmıştım hem de bugün sabah erkenden hastane işim olduğu için git gel yoğun ve zor olacaktı. Bir de artık Tomris Hanım var yani. Onun eve alışma süreci derken öyle salı gününe planladık ama bakalım nasıl olacak. Belki onu yanımda götürürüm. Bir şeyler yapıyor içeride, bakayım ben ona. Benim market alışverişi geldi ama ben yazlık kışlık değiştiriyorum, o yüzden açamadım bile daha. Yazlık kışlık ben çok oyalanıyorum ya bu işte. Meyve aldım bir sürü. Bunlar ne? Şeftali. E ben şeftaliyi sayıyla aldım ki. Bu niye böyle? Ne alaka şimdi anlamadım. Şeftaliyle kayısıyı aynı yere mi koydular? Kay- kayısı yok muydu? Kayısı almıştım. Kayısı yok. Neyse. Şeftali üç tane söylemiştim ama fazla. Biraz muz aldım. Bu da çok. yedi yüz gramlık muz bu kadar çok mu ya? Ve portakal aldım. Bunu da bu kadar seçmedim. Ne oluyor ya? Yanlış göndermişler valla. Ben bunların hepsini sayıyla seçtim. Neyse şimdi bakarım. Yani portakaldan üç tane seçtim. Şeftaliden üç tane seçtim. <laughs> Gelene bakın. Süt aldım bir tane. Bir yoğurt aldım. Sonra kefir aldım.
Oreo. Bir de şunlardan aldım. Bir de ıslak mendil, bu kadar. Ama bunlar neden bu kadar çok anlamadım ya. Neyse. Şunları bir yerleştireyim hem de bakayım yanlış mı diye. Herkese bir sonraki günden selamlar. Yine ben burada kargo açacağım. Bu kızın eşyaları geldi yine. Şu. Bu arada aldıklarımla ilgili bir şey yaparım. E, link oluştururum. Şöyle şey aldım. E, tuvalet paspası. Bunu şimdi tuvaletinin üstüne sereceğim. Çok da yani normallerin kalitesine kadar ne nasıl bilmediğim için böyle önü iyi ama arkası ince bayağı. Orası daha kalın olabilirmiş diye düşünüyorum. Bu şöyle. Bir tarafı açık. Tuvaletten çıktığında böyle bassın, geçsin ve e, ayağında kalan kumlar buna dökülsün. Ben de şu açıklıktan boşaltayım, o şekilde temizleyeyim diye e, bir paspas aldım. Tuvaletin önüne koyacağım bunu. Bir de şu gelmiş mama kabı. Bakalım. İnşallah çok güzel gelsin. Şöyle buna mamasını koyacağım. Bu şişeyi de bir saniye. Bu şişeyi de doldurup böyle takacağım. Buradan gerekli olduğu kadar gidecek. Bir saniye. Ay çok güzel. Bakın şöyle gerekli olduğu kadar gidecek. Buradan su içecek. Buradan da mamasını buraya ekleyeceğim. Çok güzel. Bu ikisi gelmiş. Bir de annem bana okula e, şey göndermiş. Hediye göndermiş. Anneler Günü hediyesi. Her sene alır o da bana. Ablam da alır. Ablam su şişesi almıştı. Şimdi anneminkini göstereceğim. Çok güzel bir hediye geldi. Bakalım ona birlikte. Şimdi şöyle kargonun içinden böyle bir tahta çıktı. Şunu şöyle koyayım. Bir de şöyle kutu bağlıydı. O görselini ekleyeceğim size. Şöyle açtığımda içinde böyle bir yazı var. Çok beğendim. Ve içinde bir sürü el yapımı böyle mum dekorasyon. Bunu şimdi birlikte yapalım. Hatta şunu şuradan alayım. Direkt şuraya doğru yapalım. Çok özenli paketlenmiş bir kargo bu. Ben bu mumları nasıl yakayım şimdi? Ay. Birazcık yamulmuş hatta, bakın.
Çok hoşuma gitti benim. Şöyle göstereyim, bayağı beğendim. Bir de benim şöyle bir kargom vardı. Bunu bir makas alayım. Bayağıdır oldu geleli yani. Ben hala açmıyordum. Kargoyu bayağı erteleyesim gelmiş. O kadar güzel sarmışlar ki bakın kaç kat pat pat var. Bakın plexi tepsi almıştım. Bunlar altılı yüz liraya satılıyordu o dönem. Şimdi yüz otuz falan olmuş. Ee, bu şekilde ikili ikili iç içe geçirmişler ve aralarına karton koymuşlar. Üstüne kaç kat pat pat sarmışlar. Bayağı güzel kargolanmış. Şimdi biz sizinle böyle ikilisini açalım. Hem boyutlarına bakalım. Boyutları çok büyük değil, zaten kahve sunumluğu diye geçiyor. Bakın bu mumları böyle koyarsam bence daha şık olur. Şu ahşap altlıktansa. Ve malzemesi de kalın, hiç ince değil. Bundan altı adet. Hatta ben şu an iki tanesini çıkarırım. Kalanını sararım. Belki ablama veririm. Sonra anneme veririm. Annem şimdi taşınacak. Kızım ne yapıyorsun orada ya? Annem şimdi taşınacak dediğim gibi ona veririm. Öyle masamın üstüne koyayım diyorum şimdi bu e, mumlarla birlikte. Onu bir yapalım sizinle. Şöyle koydum. Üstüne de mumları getireceğim. Aslında bu tam kış konsepti. Ama bence çok tatlı olacak. Küçüklerini dolaba kaldıracağım. Hatta şunu alacağım. Aynı şey olmasın. Yok, bu böyle fazla olur. İki tanesini koyacağım şimdilik. Ee, diğerlerini dolaba kaldıracağım. Dediğim gibi çok hoşuma gitti. Alttaki tahtasını belki başka yerde kullanırım diye düşündüm. Bakalım. Böyle bayağı hoşuma gitti. Şu örtüyü de belki değiştiririm. Yani şu Amerikan servisi. Bakalım. Yine benim birkaç tane kargom var. Onları açalım birlikte. Şimdi işten geldim. Bugün on dokuz Mayıs kutlaması yaptık. Yine stada gittik. Geçen seneki gibi. Beni izleyenler biliyordur. Ben böyle bir şey almadım. Bu hediye galiba. Bir de e, ben tırnak makası almıştım. Bu gönderilmiş. Ne alaka? Hemen satıcıya söyleyelim. Şöyle airfryer için yağlı kağıt aldım. elli tane var içinde ve elli liraydı. Kedi tırnak makası almıştım. Bu tüy toplama gibi bir şey gelmiş.
Bunu halledeceğim. Bir de şöyle yapışkanlı askılıklar var ya, onlardan aldım. Tomris'e minder almıştım. Tam gösterirken annem aradı. <laughs> Onunla konuştuk. Şimdi dediğim gibi şöyle bir minder aldım. Tomris Hanım'a bakalım nasıl gelmiş. Şöyle içinde bu ayrı konuluyor. Bu şekilde altı hani ince bir kumaş değil. Dışarıdan çok gürültü geliyordu. Şöyle üstüne de ayrı bir minderi var. Bu şekilde içine koyup güzel ya, bence fena değil. Sadece şeyde daha böyle hmm, peluş gibi gözüküyordu ama bence gayet idare eder. Şimdi bakalım koyalım, bu kız sevecek mi? Şöyle şuraya koyacağım. Tomris gel bakalım. Stadın müdürü benim geçen seneki velimdi. O zaman böyle bir konuşma geçince biz geçen sene on dokuz Mayıs'ı orada kutlamaya başladık. Bu yıl da yine oraya gittik. Geçen sene forma vermişlerdi futbolcuların imzası olan. Bu sene de şöyle bir tişört verdiler. Bedeni herkese large almışlar. Herhalde oversize dursun diye. Şu şekilde bir Göztepe tişörtü. Bakalım evde giyerim. Spor yaparken giyerim. Bir gün sahile çıkarsam sahilde giyerim. Şöyle arkasında da Göztepe yazısı var. Şimdi canım çok fena tatlı istedi. Hemen bir böyle tatlı hazırlayacağım kendime. Bakın makineyi kimle yerleştiriyoruz bakın. Girmiş oraya duruyor. Kızım çık. Tomris çıksana kızım. Şimdi ben saçıma E vitamini sürüp bu videoyu burada kapatacağım. E vitamini sabaha kadar dursun. Sabah duş alırım. Yarın da bir kuzenime gideceğiz. Annemin kuzeni daha doğrusu. O zaman yeni bir vlog başlatırım. Bu E vitaminlerini bu şekilde almıştım ben. Şu şekilde çatlaş, çatlatmaya çalışıyorum. Ee, ve kesinlikle hem çok güzel bakım yapıyor hem de zaten direkt eczaneden aldığınız için güvenilir bir güvenilir bir kaynak oluyor. Şu an bunu kıracağım elimi kesmemek için.
Bir kere kestim. Süper, kesmedik. Elimizi kesmedik. Şu şekilde zaten böyle dökerken kendisi çok az geldiği için direkt diplerden başlıyorum. Tomris koşturuyor. Evet, bu şekilde kapatalım o zaman. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.